Herkese merhaba. Bugün masamızda Samsung'un iki bin yirmi beş serisinden gerçek sinema deneyimini evinize getirmeyi hedefleyen Q altı yüz F modeli var. Neden gerçek diyorum? Çünkü piyasadaki sanal efektlerle ses yapan cihazların aksine bu cihaz fiziksel sürücülerle donatılmış gerçek bir üç nokta bir nokta iki kanal sistem. Eğer filmleri sadece izlemek değil, içinde yaşamak istiyorsanız doğru videodasınız. Kanal yapısı üç nokta bir nokta iki. Bu rakamlar ne anlama geliyor? üç. Cihazın sağında, solunda ve en önemlisi merkezinde hoparlörler var. Merkez hoparlör, filmdeki diyalogların müzik ve efektlerin altında ezilmemesini, fısıltıların bile net duyulmasını sağlar. bir. Yanında gelen kablosuz, güçlü subwoofer. iki. İşte bu cihazın yıldızı. Yukarıya bakan akustik ışın sürücüleri. Sesi tavana gönderip oradan size yansıtarak helikopterin tepenizden geçtiğini veya yağmurun yukarıdan yağdığını hissettirir. Toplam hoparlör sayısı. Barın içinde toplamda dokuz adet özel mühendislik eseri hoparlör bulunuyor. Renk ise şık ve modern titan siyahı. Bu cihaz günümüzün en gelişmiş ses formatları olan Dolby Atmos ve D T S X'i destekliyor. Önemli bir detay. Bunu sanal yazılımlarla değil, yukarıya bakan fiziksel hoparlörleriyle yapıyor. Yani sesi gerçekten üç boyutlu bir küre gibi etrafınızda örüyor. Eğer uyumlu bir Samsung T V'niz varsa T V'nizin hoparlörlerini kapatmanıza gerek yok. Q Symphony sayesinde soundbar ve T V hoparlörleri aynı anda senkronize çalışır. Bu ne sağlar? Daha geniş bir ses sahnesi ve daha dolgun bir akustik. Odanızın şekli, perdeniz, halınız sesi etkiler. SpaceFit Sound Pro odanızı analiz eder ve sesi mekanınıza göre optimize eder. Hatta sadece tizi değil, bas seslerini de odanıza göre ayarlayarak boğulmayı engeller. Haber izlerken sesi kısık, aksiyon filminde yüksek tutmakla uğraşmazsınız. Cihaz içeriği analiz eder, haberlerde insan sesini öne çıkarır, maç izlerken stadyum atmosferini artırır. Konsolunuzu açtığınız anda soundbar bunu algılar ve otomatik olarak oyun modu Pro'ya geçer. Bu modda Crosstalk Cancellation teknolojisi devreye girer. Yani düşmanın ayak sesinin tam olarak nereden geldiğini net bir şekilde duyarsınız. Ayrıca güçlü subwoofer patlama efektlerinde odayı titretir. Sıradan H D M I değil, E A R C desteği var. Bu sayede televizyondaki Netflix veya Disney Plus'tan gelen Dolby Atmos sinyali hiç sıkıştırılmadan kayıpsız kalitede soundbar'a aktarılır. Kablo kirliliği sevmeyenler için T V ile kablosuz bağlanabilir. Ayrıca telefonunuzdan müzik dinlemek için de Bluetooth'u kullanabilirsiniz. Soundbar için ayrı kumanda aramanıza gerek yok. Samsung T V kumandanızla ses açma, kapama ve ses efektlerini kontrol edebilirsiniz. Eğer ileride bu sistemi tam bir üç yüz altmış derece sinema salonuna çevirmek isterseniz Samsung'un kablosuz arka hoparlör kiti ile tam uyumludur. Bunu aldığınızda sisteminiz arkadan da ses veren bir canavara dönüşür. Özetle Q altı yüz F sadece sesi yükseltmek isteyenler için değil, sesi boyutlandırmak isteyenler için tasarlanmış. Özellikle Samsung California Audio Lab mühendisleri tarafından ince ayarı yapılmış olması onu sıradan bir hoparlörden ayırıyor. Eğer evinizde gerçekçi bir Atmos deneyimi arıyor ama devasa sistemler kurmak istemiyorsanız fiyat performans olarak listenin en başına yazılacak model budur.